Evet, merhum Yusuf Kelpet'in hayrına dağıtılan hayır pilavlarımız. Ustalarımız hazırlıklarını yaptı. Pilavlarımızı dağıtıyor. Alan herkesten razı olsun.
Evet, hayrına pilav, hayrına pilav. Hayır. Evet, hayrına bak arkadaşlar.
Hayır pilavlarımız dağıtılıyor. Mekanı cennet olsun merhumun. Alan herkesten razı olsun. Evet efendim, bugün rahmetli Hasan Murat Cüra hayrına hayır pilavları dağıtıyoruz.
Allah rahmet eylesin inşallah.
Pilavlarımızı Kurtköy merkezde pazar yakınında kurduk. Allah herkesten razı olsun. Dualarımızı eksik etmeyelim.
Abi iyi akşamlar. Bir tane alabilir miyim abi?